Sakın gelme kokarca böceği da benim fındığımı don vurdu, don vurdu. Yanlış anlaşılmasın, benim herifin donu değil de kış vurdu. Hep yaktı fındığımızı. Oy. Oy. Oy, Nisan'ın ortasına kar yağdı da çıkamadık ortalığa. Mayıs'ta hava ısınımı belli değil de ne olacak halımız. Biz daha perişanız. Havalar ısınmayı. Atayım bir kavara da geceyim o yanay.
Ula sen daha gitmedin mi la?
Ya abicim tam gideceğim alayım beni bir gülme.
Fındığı ilaçlayayım da bak ayakların kötüne vura vura nasıl gidiyorsun.
Uy Esra kifliğinizde paşa peladıra. Gidiyorum tamam.